Halkı. Acayip kızlar bunlar ya. Vallahi yalnız ne? Ne? Anlaştığımız gibi bir fotoğraf isterim. Şöyle yaklaşın bakalım. Biraz da duygusal, acıklı bakın. Sen bir kat daha in aşağı. Çekiyorum. Acıklı bak. Çekiyorum. Süper oldu.
Biz o zaman
Bu Ecevit'in boş yere günahını alıyorlar. Kız hazırlanmış, erinmemiş, yerinmemiş, giyinmiş.
Dostumun dostu Murat Dost nerede?
Hastanın yanındalar abi. Hayırlı haberlerle gelecekler inşallah.
Hangi hastanın?
Senin araba düz müydü, otomatik miydi abi ya?
Full aksesuar.
He işte onu çekiyorlar mıydı? Neydi aşağıda?
Ne?
He?
Ne?
Ne ya ona bakalım.
Ne? Arabayı mı çekiyorlar? Karavana ne olacak lan?
Yok yok, ona dokunmazlar.
İyi ki ambulansın arkasına park ettik ha.
Biz seni çıkartmamış mıydık diziden? Bu ne lan?
Salih, ne yaptınız lan? Hallettiniz mi? Sensi. Hazırlarmış, bizden haber bekliyorlar. Şaka maka o kadar insanı bir araya getirdik ya lan.
Ben gidiyorum ya.
Nereye lan?
Gideyim ben gideyim. Olan bitene alet oldum, şahit olmayayım bari.
Madem Salih gitmek istiyorsan. Fıtı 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 fıtı. Allah gitti ya.
Allah Allah arkadaş ya.
Ahmet Kural, top sende. Hadi ver şu işareti, dünya alem görsün şu kızın bütün rezilliğini.
Ha, senin zarfın içinde ne yazıyor kardeşim? Sen vereceksin işareti.
Anladım. Sen tabii vicdan yaptın. Kızcağızın vebalini almak istemiyorsun değil mi lan?
Bakın çocuklar, lafınızı balla kestim ama. Ulan ben 90 yaşında adamım. Tezgah olsun diye beni ölüm döşeğine yatırdınız. Bu kadar uzatırsanız doğal yollarla öleceğim zaten. He? Verin kararınızı. Zamanla yarışıyorum ben. Zamanım kıymetli benim.
Alayım yavrum onu. O zaman Rüstem abicim sen yap. Sen ver işareti. Hadi.
Bakın çocuklar, ben hayatım boyunca hiç ah almadım. Ama görüyorsunuz halimi. Siz düşünün, eğer bir de ah alırsam neler görürüm kim bilir.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun lan?
Zehir atmak için yaptım onu. Zehir çıksın. Onu alayım ben. Alayım onu. Ver onu bana. Ver onu bana. Ver onu bana. Ver onu bana.
Al onu. Alsana oğlum. Alsana, dalga mı geçiyor? Lan!
Güzel. Elimizi buraya mı sokacak? Nereye sokacak? Buraya mı sokacak?
Sok sok. Oğlum kaç yaşında adamsın, oraya parmak mı sokulur? Terbiyesiz herif. Alacaksın bunu buraya, basacaksın.
<laughs> Beraber bastık yalan.
Videoya isim bile koydum sadece. Aferin Salih, aferin.
Doğru de hele. Birbirinize düşman mı kesildiniz? Düşman mı kesildiniz?
Rüstemcan kal. Hastanedeki özene bak. <laughs> İyi haber böyle verilir işte. Ne oldu lan?
Tesla alternatif akımı cortladı hacım. Allah belanı versin Cavit. Ulan Cavit.
O zaman biz Rüstem Aga'ya bir bakalım, geçmiş olsun diyelim, kolonyamızı verelim. Takiple beni.
Rüstemcan kalk. Ayağa.
Kalkma kalkma, şaka.
Sağ olun.
Sen sağ ol Eco.
Yani. Ahmet. Ben gidiyorum. Hadi eyvallah.
Ulan lan!
Evet Sayın Başhekimim. Haklısınız. <laughs> Tabii tabii. Tabii tabii. Siz nasıl uygun görürseniz efendim. İstediğiniz yere koyabilirsiniz efendim. <laughs> Yorulmayacaksanız orama da koyabilirsiniz efendim. Fiziksel olarak o mümkün mü ya? Eğer öyle bir şey varsa acayip ilginç bir şey olur ha. Ben onun oyuncağını yapar satarım.
Ne dedi?
Abi herif saydırıyor. En son benim doğduğum evin duvarının sıvasını yapan ustanın hanımına küfretti ya.
Bulurum diyor yani.
Abi düşünebiliyor musun ya? Kerpiç, sıva, mala, elek şu dört inşaat malzemesiyle nasıl bir küfür cümlesi oluşturabilirsin ya?
Elek değil kürek olsa bende bir tane var.
He. Abi herif kendini aşıyor, durduramıyorum. Es bile vermiyor, araya giremiyorum ya. Bir şansımı deneyeyim dur. Sayın Başhekimim. Tabii büyük terbiyesizlik efendim. Ağzım doluyken konuşmamalıydım efendim. Kendimi size bırakıyorum efendim. Saygılar, hürmetler. Ağzıma sıçtın Ahmet abi ya.
Şş, bana bak lan, bu adamın telefonu bir ara bana ver. Bir sohbet edeceğim onunla, tamam mı? Hadi ben kaçtım.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.